İşte burada bakın bakın böyle. Buradan geliyor arkadaşlar, böyle gidiyor ve aşağı kadar gelecek arkadaşlar. Bakalım buraya kadar gelen yolda hangi aracımız o yoldan böyle gelip buralara kadar inip şunu aşmayı başaracak. Evet, hadi babacığım başlayalım mı?
Evet.
Başlıyoruz arkadaşlar. Bakacağız şimdi. İlk arabamız geliyor.
Şimdi
Hangi arabamızla başlayalım? Bir bakalım arkadaşlar arabalarımıza. Bir saniye.
bakalım neler var. İlk önce Batman'in arabasıyla başlayalım bence.
Hani Batman'in arabası nerede?
Burada.
Bir göstereyim arkadaşlar. Bir saniye. Of. Arkadaşlar şuna bakın. İyice yaklaştırdım sizin için. Gerçekten çok iyi değil mi ya? Yandan görünümü nasıl babacığım? Uf, üstten. Arkadaşlar çok iyi. Önce bununla başlayacağız. Bu yola koyacak Aras. Vuracak araba buradan bakalım nerelere kadar gidecek arkadaşlar göreceğiz.
<laughs> Hadi başlıyoruz.
Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
Bu biraz çok gitmeyebilir çünkü şunlar falan var ya.
Evet.
Dengesi bozulabilir.
Başlıyoruz ve arabamız başladı. Gidiyor ve nerede kaldı? Burada kaldı arkadaşlar, gidemedi. Tamam, burada kaldı. Şimdi ikinci arabamız.
Yeni araba. Bu araba.
Bakayım.
Bu arabayı yapıyoruz.
Bakayım. Of, çok iyi bu da. Tekerleklerine bakalım. Oo, çok iyi arkadaşlar. Şimdi bu geliyor. İyice, evet. Çok yaşa babacığım. Geliyor arkadaşlar. Bakalım bu sefer.
O çok güzel.
Ve arkadaşlar bu da burada kaldı.
Ama onu açmayı unutmuşsun.
O zaman Batman arabası da tekrar yarışacak. Bunu açmayı unutmuşuz.
Evet, orayı açma.
Tekrar yarışacaklar arkadaşlar. Bir hak daha kazandılar.
Açmayı unutmuşsun.
Hadi bakalım.
Kimden mi gitti acaba?
Bu sefer ben arkadaşlar böyle yakından takip edeceğim bu arabaları.
Bence Batman'in arabası çok gitmeyecek. Yarısında kalır gibi geliyor.
Wow, buraya kadar geldi arkadaşlar.
Çeyreğinde kal.
Bunu buraya koydum.
Çeyreğinde.
Şimdi ikinci arabamız geliyor. Gelsin.
Geldi.
Hayır, bu geride kaldı.
Orada.
Hiç giremedi garaja. Üçüncü arabamız geliyor arkadaşlar.
Lamborghini.
Bakayım arabamıza. İşte arkadaşlar sırada Lamborghini var. Geliyor.
Geliyor. Ay. Sığmıyor ben her sırada.
O hiç gidemedi. Bir daha.
Basamadım, ben basamadım.
Bir daha. Bir daha yapacağız. Olmadı az önce. Tekrar yapıyoruz.
Ters bas.
Lamborghini'ye ikinci bir şans. Vay!
Wow!
Lamborghini en buraya kadar geldi arkadaşlar.
Lamborghini.
Bakalım bunu geçecek var mı?
Şimdi en çok güvendiğim arabayı yarıştırıyorum.
Bakalım en çok güvendiği.
Bu çok gidecek bence.
Evet, en çok güvendiği Aras'ın araba geliyor.
Bence bu gidebilir.
Gelsin bakalım.
Gel.
Yollu içeride bir şeyler yapayım.
Geliyor. Bakalım bu gidebilecek mi?
Geldi. Bak.
Hayır.
Baba yolu düzeltememişsin ondan.
Orada kaldı. Tam yolda sıkıntı yok. Orayı geçiyorlar. Şurada yolumuzda bir yamulma olmuş. Hemen düzeltelim arkadaşlar. Şöyle. Desteğimizi verdik yolumuza. Devam edelim.
Ne bu arabayı yapalım?
Hangi araba bakayım? Bakalım arkadaşlar, işte bu yarışacak şimdi. Bu yolu komple geçecek. Bakıyoruz. Evet, başlıyor.
Hiç gidemedim.
Aa, bu hiç gidemedi. Burada kaldı.
Takıldı orada.
Bakalım. Ben merak ediyorum.
Bak bu biraz bu ağır araba, tamam mı?
Burada sonuncu kim?
Bu hiç gidemeyecek.
Hangisi bakayım? Dur arkadaşlar, şu arabaya bakın.
Ağır araba hiç gidemeyecek.
Bakalım, bu ağır bir arabaymış.
Hiç gidemeyecek eminim.
Hadi.
Bak.
Ama bir dakika, bu takıldı. Bir daha.
Hiç gidemiyor bu eminim. Çok ağır araba bu. Bak.
Tamam, gitti, kaldı o da. Başka bir araba daha geliyor. Of, çok iyi. Wow, bu geçti ama burada kaldı arkadaşlar. Şimdi yolumuzda bir hasar meydana geldi. Hemen şu hasar gideriyorum arkadaşlar. Bir saniye, hemen hasar giderdik. Devam edebiliriz.
Audi geliyor.
Kim?
Bakın.
Bakayım arkadaşlar. İşte bu. Audi. Evet, gelsin. Çok yaşa.
Ne bir hapşurasım tutuyor ya. Aa orada kaldı.
Hayır. Bu da burada kaldı.
Yol düzelt. Hayır yolu yap. Bir daha kaydıracağız.
Yolu mu yapalım? Tamam, bir daha kaydır. Buna bir hak daha mı vereceğiz?
Evet.
Evet arkadaşlar, buna bir hak daha veriyoruz. İşte burada arabamız.
Nerede?
Audi'ye bir hak daha veriyoruz hadi.
Yok gidemiyor.
Audi de geçemedi. Orada kaldı.
O gidemiyor.
Şimdi onu kullanmıştık zaten.
Arkadaşlar biraz sonra şu camı kırabiliriz. Ay.
Evet. Onu kullandık zaten.
Bunu kullandık. O zaman şunu kaydıralım.
Evet. Kaydır bakalım, onu kaydır. Bakalım o gidebilecek mi?
Böyle bir araba.
Tamam, kaydır bakalım.
Hiç gidemiyor.
Hayır. Şimdi devam. Uf, benim en sevdiğim araba da şu arkadaşlar.
Bunu kaydırıyoruz.
Şu mavi olan şu.
Benim de.
Şimdi Aras yeni bir araba daha kaydıracak.
O da gitmiyor.
Bunu da kaydıramıyor. Neden kaydıramıyorsun artık?
Basıyorum mu? Sen gitmiyor bak.
Allah Allah. İki tane kaydırdık.
Benim basmamda sıkıntı yok bak. Ben basıyorum.
Tamam. Yap bakalım arkadaşlar. İki tane kaydıramadık.
Bak.
Ama yine kaydıramadık.
Kendisi mi?
Bu sefer kaymıyorlar arabalar. Bakalım hangisi?
Şimdi rüzgarlıkta olanları
Hayır. Yolumuz bozuldu.
<laughs> yolun ağzını ettim.
Yolumuz bozuldu arkadaşlar. Bir saniye. Bir saniye.
Düzelt yolu. Yolun ağzını ettim arkadaşlar.
Babacığım sen şöyle yap. Şöyle yap. Orayı düzelt babacığım. Güzel. Heh, güzel düzelt. Şimdi orayı düzelt.
Yol çıktı, yol çıktı.
Güzel düzelt.
Baba yol çıktı diyor, sen güzel düzelt diyor.
Tamam, düzelt orayı işte. Yol çıktıysa orayı düzelt.
Yol çıktı diyor, sen güzel düzelt diyor bana.
Hı, düzelt babam.
Düzelt. Düzelttin mi?
He.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi.
Şimdi bu araba geliyor.
Bakalım, bayağıdır araba gönderemiyor Aras. Bu sefer başarabilecek mi? Evet, bir tane gönderdi. Müthiş geliyor. Müthiş geldi. O da düştü arkadaşlar. Şu anda bu kadar araba içerisinden finish çizgisine gelen çok az. Çok az araba var finish çizgisine gelebilen arkadaşlar.
Geliyor. Geliyor.
Gelsin. Of, bu çok iyi geliyor. Bence çok iyi geliyor ve güzel. İşte burada.
Ya. Git git ya.
Arkadaşlar buraya geldi bu da. Şu anda en iyisi Lamborghini var bir tane.
Babamızın arabanın en sevdiğimiz arabayı.
Of. Bir saniye. Oğlumla benim en sevdiğimiz araba arkadaşlar.
Bakın böyle de oluyor.
Evet, gördüm.
Böyle de oluyor. Böyle mi yarıştırayım, böyle mi?
Böyle değil, öteki türlü.
Böyle mi?
Evet.
Böyle altına takılır değil mi?
Uf. Evet, geliyor arkadaşlar. Geliyor. En sevdiğimiz araba. Hayır. En güvendiğimiz araba burada kaldı.
O zaman güzel bir Porsche geliyor.
Arkadaşlar çok iyi değil mi ama şuna bakın ya.
Porsche geliyor, Porsche geliyor, Porsche geliyor.
Porsche geliyor diyor, bakalım. Bir saniye.
Sıkıştı ama bu.
Bir dakika.
Gidemiyor.
O zaman bırak, o yarışmasın.
Hayır, yarışıyor, yarışıyor, tam sığdı.
Ve Porsche burada kaldı.
Sığamaz. <laughs> Sığamaz.
Gidemedi arkadaşlar. Arkadaşlar arabalar çok azaldı.
Bak şu çok gidebilir, bu küçük araba. Bu bayağı gidecek bence.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Lamborghini'den daha ağır değil bu. Lan.
Bakalım şimdi. Şimdi bakalım. Hayır.
Hiç gidemedi.
Geliyor. Geliyor, hadi oğlum. Ah be. Bu da burada kaldı. Arkadaşlar.
Bu sığmaz. Aha sığdı.
Bakayım. Evet. Uf, bence buna bir şans daha vermeliyiz.
Bence de.
Bu çok bence arkadaşlar ileri gidecek iyi bir araba. Bir daha bir şans daha veriyoruz buna.
Bak bu o kadar büyük ki sığmayacak gibi gözüküyor, baksana. Geldi.
Oo, ben demiştim bir şans daha vermeliyiz diye. Şeyle aynı ama yine de Lamborghini'den sonra ikinci.
Bakın bu araba çok güzel.
İşte bir dakika arasının en sevdiği arabalardan bir tanesi.
Bakın şu iki şey de farklı.
Bak, iki tekerleği farklı, görüyor musunuz?
Bu da böyle oluyor.
Tamam.
Şöyle takalım.
Geliyor.
Haydi bismillah.
Geliyor.
Git lan.
Oo, Lamborghini'ye yetişti. Lamborghini'ye yetişti. Bir beraberlik var Lamborghini ile arasında.
Aha bu hepsini geçebilir.
Bakalım arkadaşlar şuna. Simsiyah. Uf.
Bu hepsini geçebilir.
Arabanın markası ne acaba?
Bunun şansını ayağımla basıyorum.
Hadi oğlum.
Ayağımla bastığım için olmadı. Ver bir daha. Bir şans daha.
Hayır. Bir şans daha. Bunun markası neymiş arkadaşlar?
Ne bileyim.
Sizin için bakıyorum.
Ne yapıyorsun?
McLaren'mış.
Ne?
McLaren. Evet, geliyor. Geliyor arkadaşlar. Bir kere daha.
Sen şu yolu düzelt.
Yolu düzeltelim.
Ondan gidememiş.
Evet, yolumuzu düzelttik. Bir dakika.
Tüm arabalar yolun ağzına etmiş.
Tamam.
Şurada bir eğiklik var ya, ondan gidemiyor baba.
Hayır. Hayır, bu da kaldı.
Bitti.
Şimdi bir tane de ben göndereceğim arkadaşlar. Bir tane de ben göndereceğim.
Birinci kim oldu bakalım? Arkadaşlar birinci.
Birinciye bakalım. Kim olmuş birinci?
Birinci aynı.
Evet arkadaşlar, ikisi birinci olmuş.
Hayır, Lamborghini.
Lamborghini bir birinci oldu. Bence berabere kaldılar.
Geçmiyor.
Evet arkadaşlar, dünyanın en uzun yolu yarışmanın sona erdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Yo, sen kaydıracağım bir tane.
Hoşçakalın.
Dur.
Bir tane de ben kaydırayım. Hadi ver.
Hangisini kaydıracağım?
Şu turuncuyu kaydıracağım ben.
Bunu mu?
Hı hı.
Al.
Ya da benim arabamı kaydıracağım.
Bence 3 tane kaydır.
Arkadaşlar tamam.
Abi sen Lamborghini'yi kaydıracak mı?
Arkadaşlar Aras şimdi yolu düzeltecek.
Baba Lamborghini kaydıracak mı? Baba yolu kırdın.
Bir dakika. Tamam. Bir gel tut tut.
Yolu kırdın yolu.
Tamam, tut bunu.
Tamam bir dakika.
Çek bizi.
Lamborghini istiyor musun?
Hayır. Tut bizi çek.
3 tane kaydıracağım.
Şimdi 3 tane mi kaydırayım?
Evet. 3 tane kaydır. Al bir şu turuncuyu kaydır.
Evet.
Baba şu turuncuyu kaydır bir.
Bir dakika oğlum.
Şu turuncuyu kaydır, bir de Lamborghini'yi kaydır.
Bunların hepsini yapacağım. Önce yolumuzu düzeltelim. Yollarımızı düzeltmeden kaydıramayız arabalarımızı arkadaşlar.
Baba bir de şu Lamborghini'yi kaydır ya.
Hangisi? Mavi mi?
Hı.
Tamam arkadaşlar. Oğlum bir de Lamborghini'yi kaydıralım.
Baba bu ne ya? İkide bir bu çıkıyor. Heh, tamam.
Ne çıkıyor bu?
Tamam tamam. Al bir de şu ikisini kaydır.
Ver.
Al.
Evet arkadaşlar. Şimdi elimde toplam 3 tane araba var. Üçünü kaydıracağım.
Baba 0 kişi var. Kime anlatıyorsun?
Olsun. Sonradan izlerler. Evet. Şimdi birinci olarak Lamborghini'yi kaydıracağım arkadaşlar.
Evet babam kaydırıyor.
Yaşar geliyor. Nereye gitti?
Orada durdu.
Nerede durdu?
Şurada. Lamborghini kaydırdın değil mi?
Evet.
Burada. Burada durdu arkadaşlar. Hiç gidemedi Lamborghini.
Tamam, geliyor şimdi.
Gelsin şunu yana çekelim.
Tamam.
At. Gidemedi.
Oo!
Bir daha atacağım mı onu?
Hayır.
Hı.
Gidemiyor. Şimdi o bu araba iyiymiş. Bu turuncu var ya. Gayet iyiymiş ya.
Bir dakika dur, daha kaydırma çekeceğim.
Evet, geliyor. Hazır mısın?
Kaydır.
Uf.
Şurada takıldı.
Eğer var ya bir geçseydi.
Burada. Ters döndü.
Geliyor.
Gelsin, daha var mı?
Var. Şu kayamayanları da deneyeceğim ben.
Geliyor.
Yarışmacımız Yaşar.
Gelemedi.
Gelemedi arkadaşlar.
Bir dakika onu bir kaldırayım.
Şimdi arkadaşlar bir de Aras'ın yapıp gönderemedikleri vardı. Onları ben göndereceğim. Ben deneyeceğim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Gönder gelsin.
Atamadım. Oha!
Oha! Birinci oldu o ilk yarışmada gidemeyen araba. Birinci oldu. Şimdi bir tane daha geliyor gidemeyen.
Geliyor arkadaşlar. <laughs> O gitti.
O gitti. Diğeri geliyor. Bu da gidemedi.
O da gitti. Fırladı.
Öbürü geliyor arkadaşlar. Ağır olan geliyor. Arkadaşlar eğer onlar...
O hiç gidemez.
O zaman bunları şöyle yollayacağım arkadaşlar.
Bak.
Madem onlar öyle gidemiyorlar, onları ben yollayacağım elimle. Hazır mıyız? Yollayamadım. Versene bir.
Evet, dur.
Ver ver. Onları elimle yollayacağım arkadaşlar. Bakalım elimle ne kadar?
Evet arkadaşlar, babam eliyle yolluyor.
1, 2, 3.
Woo! Şurada kaldı.
Öbürü geliyor. Elimle yolluyorum.
Geldi buraya kadar.
Oo. Şimdi öbürü geliyor elimle.
Burada.
Elimle geliyor öbürü.
Geldi geldi.
Uf.
Burada Audi.
Evet, son araba geliyor. Aa, bu çok yavaş gidiyor. Bunu biraz hızlı atmam lazım.
Hiç hızlanamadı değil mi?
Aa, bunlar kaldı. Bunları da elimle atacağım. Arkadaşlar bu yarışamayan arabaların hepsini elimle atacağım.
Baba yeter.
Geliyor.
At.
Geliyor.
Aldı. At. Burada kal.
Araba yerinden al oradan.
Bir dakika.
Geliyor.
<laughs> Geliyor geliyor.
Elimle. Geliyor. Şu hiç yarışamayan vardı. İkili geliyor.
Evet.
İkili, ikili.
Oha.
İkili. Aa dur.
Hiç gidemem.
En iyi yarışanlardan ikili atacağım arkadaşlar. Bakalım arka arkana nasıl gidecekler.
Evet, babam en iyi yarışanlardan için.
En iyi yarışanları ikili gönderiyorum. İkili ikili gönderiyorum, hazır olun. Aras da ikili ikili çekecek arkadaşlar. Hazır mıyız?
Hadi bakalım.
İkili geliyorlar. Hadi bakalım.
Haydır.
1, 2, azıcık geri git. 3.
Yok, buradan çok iyi görünüyor.
Gittiler. Arkadaşlar buraya geldi.
Tamam, şimdi diğeri geliyor. Diğer ikili geliyor. Onları çek ama. Bu maviyi çekseydin oradan.
Bir şey olmaz.
Geliyor.
Ve babişko attı. Geldi, sekti. Ama buradan.
Of, ikili süper oluyorlar ya arkadaşlar.
Geliyor arkadaşlar.
Beraber yanaşıyorlar. Harika yarışıyorlar ikili. Üçlü.
Oha baba ya.
Arkadaşlar üçlü geliyor. Hazır mıyız? Aa, yol yamuk olduğu için atamadım arkadaşlar.
Ha, üçlü atılmıyor. Ya baba üçlü atılmıyor. İkili at.
İkili mi atıyor? Tamam, ikili güzel oluyor. Demek ki Aras ikiliyi beğendi. İkiliyi mi beğendi?
Hı.
Tamam.
İkili en iyisi gidiyor.
1, 2, 3. Of.
Nerede takıldı ya?
Geliyorlar ikili. Batman arka arkadan turuncu araba.
Dur dur. Kaydır. Gidemedim.
Kaldılar orada. Ya it.
Elimle itiyorum. Hı.
Tamam, geliyor. Bir ikili daha geliyor. İki tane siyah. Son arabamız geliyor.
Takıldı.
Tek başına geliyor. Bembeyaz Audi geliyor.
Yolladı babişko.
Ve oyunumuz burada bitiyor.
Kazanan.
Kim bu kazanan? Arkadaşlar kazanan arabaya bir bakın ya. Çok fena değil mi? Kazanan bu. Bir sonraki yarışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
<laughs>
Çok iyi babacığım.
Çok iyi gitti.